Beni alakadar edecek
Ama ben
Ama o
mesele burada.
hani kendi
istismar değil mi?
Hayır, ben şunu söylemek istiyorum sadece.
şeyimi, eleştirimi iletmek isterim.
Beni alakadar eden taraf bu mesele içinde şu. <laughs> Kemal Bey ilk defa mı Cuma'ya gitti, ikinci. Bana ne, ben Kemal Bey'in takipçisi miyim yani? Ben Kemal Bey'i, Selvi Hanım bilir Cuma'ya gidip gitmediğini. Yahut ondan da gizli gidiyordur belki, bilmiyoruz. Burada bizi alakadar eden hiçbir şey yok. Burada iki mevzu var. Bir, gerçekten Kemalizm artık ölmüştür memlekette. Kemalizmi öldüren de bizzat CHP olmuştur. Çünkü dindarların karşısına alternatif olarak Ekrem İmamoğlu'nu Yasin okutarak, Kemal Kılıçdaroğlu'nu namaz kıldırarak çıkarmıştır. İki, Kemal Bey'in Cuma'ya sair zamanlarda gidip gitmiyor oluşu beni hiç alakadar etmez. Beni bugünkü meselede alakadar eden tek şey şudur. Kemal Kılıçdaroğlu, bak abi şunu ihmal etmeyelim. Biz ANAP'lı politikacılar izledik. Her hafta cuma namazına giden ama kahrolsun şeriat diye bağıran meclis kapısında. Burada her hafta cumaya gidip gitmemesi önemli. Kemal Kılıçdaroğlu'nun temel jargonu, tekrar ediyorum, beni hiç alakadar etmiyor namazı niyazı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun temel argümanı dini ötekileştiren, öcüleştiren, tahfif eden, terzil eden bir dildir. Bir metre çul dediği başörtüsüne. Mesela hatırlıyorsun değil mi? Vesair şeylere ve Kemal Kılıçdaroğlu dini meselelerde de daha evvel de bir programda da söyledim. Ey Kemal Bey, bu konularda müktesebatın yok, girme bu toplara. Mahcup olursun. Bak sen ezan okunmadan oruç açan adamsın. Ezan okunmadan oruç açan adamsın ya. Ya daha doğrusu oruç açan değil. Yemek yiyen adamsın. Ya, tutup tutmadığını da bilmiyorum. O da kul ile Allah arasında. O da beni hiç alakadar etmez. Ama buradaki temel mevzumuz şu. Kendisi öz itibariyle din mevzuunda da son derece negatif olan bir siyasetçinin mevzuyu dini argümanları kullanacak seviyeye getirmesi Türkiye'nin Sosyal Demokrat Partisi'ni Süleyman Demirel seviyesine çekmiştir. Kemal Kılıçdaroğlu an itibariyle bir Süleyman Demirel'dir. Ha, Süleyman Demirel kadar iş yapmaz. Süleyman Demirel kadar devletten anlamaz. Süleyman Demirel kadar hizmeti yoktur memlekete, hiç şüphem yok. Ama siyaset yapış tarzı itibariyle bir Süleyman Demirel'dir. Şimdi ben Saadet Partisi'ni şuraya toparlayarak bitirmek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili duruşlarında da, AK Parti'ye karşı duruşlarında da vermeleri gereken karar şudur. Bir sosyolojik taban olarak siz. Çünkü siz artık bir parti değil bir cemaate dönüştünüz. Saadet Partisi an itibariyle Haydarbaş'ın partisinden farksız olarak bir cemaat partisidir. Bu cemaat partisine siz Nasıl bir kitleye karşı örgütlüyorsunuz? Yanınıza aldığınız yol arkadaşlarınız kimlerdir? Ve buna karşında karşınızdaki Müslüman oğlu Müslüman adamlara Ekrem Şama denilen adamın ettiği gibi ne gibi hakaretler etmeyi göze alıyorsunuz? Buradaki siyasal motivasyonunuz nedir? Çıkarınız nedir? Bu soruların hiçbirinin ben şimdiye kadar mukni bir delilini göremedim. Yaptıkları bütün izahatlar Gültekin Uysal'ın yapacağı izahat kadardır. Bu kadar.